Herkese merhaba dostlar. Ben Noel. Bugün kanalımızın üçüncü videosunu çekiyoruz. Bugün dedim ki hazır iki vs iki savaş skip topu, savaş topu gel gelmişken Meeple'ı bir kaya kasalım. Ee, şimdi bir iki üç maç, maç atacağım. Ondan sonra da bir K videosu gelir. O zaman direkt maça geçelim. <clears throat> Arkadaşlar kanalın aktifliği çok düşük. O yüzden bu videoya bir iki yüz elli milyar yorum gelirse güzel olur. Hype falan bir şeyler atın işte. Karşıya çok gerizek andaval kompu geldi. Benim yanımızda da bir tane clean var. Ananı sikim hasar ne? Helal lan clean. Arkadaşlar şimdi Meeple'ın en sevdiğim yanı şu aksesuarı. İzleyin dostlar. İzlemeyin dostlar. <clears throat> Ananı bacını. Evet arkadaşlar, Spike andaval karakteri olduğu için maalesef iki atışta kesiyor beni. Kusura bakmayın. Burnumu çekiyorum ama biraz hastayım. Nice. Colt al şunu. Oh. Evet arkadaşlar, kendimi feda ettim. Colt gol atsın diye Frank'le gerdek gecesine girdim arkadaşlar. Ama gol attık, o yüzden değer. Şimdi Frank Frank bence bir met falan çekiyor. Bu kafa normal değil çünkü amına koyayım. Evet Frank. Allah anasına babasına yardım etsin. Ne diyeyim. Ve ilk maçımızı kazandık dostlar. <coughs> Statlar güzel. Evet. O zaman ikinci maça geçelim. Arkadaşlar bu arada Plus çekeceğim. Ben bayağıdır bir Plus alıyorum sürekli. Ama hiçbir sezonu atlamıyorum neredeyse. Gördüğünüz gibi title'lar burada. Ama amına koyayım, video çekiyorum bir dakika ya. Arkadaşlar ünlü olduk ya, herkes de istek atıyor maşallah. Eskiden atmazlardı ha. Şerefsizler. Oo, bunu kabul edelim ya. O zaman ikinci maça geçelim dostlar. Umarım üç maçın üçünü de kazanabiliriz. Hmm. Güzel aslında. Edgar'ı bitirebilirim. Surge. Bizim Stu'yu oynarsa maç alırız. Ay anasını satayım. Ölmeden vurdu bir tane ya.
Ya orospu ölmeden illa bir tane vuracak ya. Hay anasını ya. Arkadaşlar açı bulamadım ya. <clears throat> Neyse sıkıntı yok. Ne oldu Edgar? Ne oldu? Göt herif. Nice two, çok iyi. Evet arkadaşlar. Nipple oynamaya bayılıyorum. Adı bu arada Meeple değil. Nipple. Nipple'ın ne olduğunu bilenler de bilir. Çok güzel bir şey. Ama sen böyle... Arkadaşlar Surge'den nefret ediyorum. Surge resmen travesti karakteri. Ne yapıyorsun Stu? Stu ne yapıyorsun abicim? Niye pas verdin adama? Evet arkadaşlar Stu topu uzaklaştırmak yerine topu adama geri verdi. Daha kolay gol atsın diye. İşte böyle iyi insanlar lazım. Sen bir dur abicim. <clears throat> Stu kes onu. Ya Stu ölecek amına. Evet arkadaşlar. Yanımdaki Stu maalesef galiba tek parmakla oynuyor. Yine bir YouTuber Challenge'dan geldik galiba. Neyse. Bu arada yoruma almamı istediğiniz kostümü yazın. Direkt onu alacağım. Yani her şey olur. Şimdi ben de bayağı bir kostüm de almışım yani. doksan bir tane destansı skin var. on altı tane mitik. yedi tane efsanevi. Peki enayiler ne yazıyor ya? Neyse devam ki. Son maçı da atalım. Bununla kaybedersek artık ben Melody'nin ayaklarını yalayacağım yani. <clears throat> Karşıda sıkıntılı bir komp var. Sıçtık gibi. Yanımızdaki Surge'yi oynarsa. Yanımızdaki Surge de oynarsa eğer. A F K çünkü beyefendi. Griff öl lan oğlum. Evet tamam ben gol atarım. Dostlar güzel iyi başladık, ilk gol attık. Kaçırmazsam eğer ha. İnternet İnternet bak ananı şey yapmayayım bak. <gasps> Güzel internet de geri geldi. Geri gel. Geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar içeride pizza yapmışlar. Beni çağırıyorlar. O yüzden. Ne var? Susun. Şimdi dostlar bir trick shot atmam lazım. Ama maalesef galiba Griff doğdu. Surge kanka. Adama vur. Havaya vur. Havaya vurup durma.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Griff gavat karakteri olduğu için <clears throat> maalesef bir elli milyar falan hasarı var. Evet, yanımızdaki Surge hayata küstü. Surge oyna kanka. Yeter, bana bunu yapma. Gitme. Evet dostlar, sıkıntıdayız. Hadi lan ya Surge, vur bir tane daha vur. <clears throat> Dostlar, tutacağız gibi. Maalesef. Videoları hep maç kaybederek bitiriyorum. Ama yemek yemem lazım. Ben de bir insanım. Gördüğünüz gibi yanımızdaki Surge bire dört oynamış. Kesinlikle tam, tam bir orospu çocuğu bu adam. Neyse. Arkadaşlar, Meeple'ı bir K yapıp e, tam yapmadan böyle bir maç bir iki maç kala videosunu atarım. Bir takım arkadaş bulmam lazım iki ve iki vs iki için. Neyse, istediğiniz video fikirlerini yoruma yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika. Heh.